Beyler ne yapıyorsunuz ya?
İyi abi, ne yapalım? Silecek motoru bozulmuş da biz de dedik komple açmışken motoru bir indirelim. Arkadan da bir ses geliyor. Egzoz bilyası dedi Serhat abi ama şıkırdama var.
Şıkırdama var egzozda.
Şıkırdıyor.
Eski motoru ne yapacaksınız?
Eski motor çöp abi, ne yapalım ya? Satılmaz zaten, bir ton sorunu var.
Aynen.
Şöyle yapalım mı? Bak bu videonun, bu swap'ın girişi bilgilendirici olsun. Motor çalışırken triger kayışını çıkaralım.
<laughs> Yok abi.
Yolda triger kayışınız koparsa başınıza ne gelir? Al sana başlık.
Çıkartalım mı?
Uyar mı? Köpeğimiz olsun mu?
Ben kapağı çekeyim. Olsun be.
Hadi bakalım. O zaman öyle çekiyoruz. Ben kamerayı yerleştiriyorum.
Tamam.
Motoru çalıştırıyoruz. Bir şey bulun siz çalışırken kayışı çıkaracak. Hadi bakalım.
Basıyorum.
Bas.
Bas. Kayış mı? Gitti mi şimdi?
Ya o fedai.
Bütün şeyler fincan mincan bilmem ne taklaya geldi mi şu anda?
Bilmem Serhat gitti mi sence?
Egzantrik gitti mi?
Sibop mibop yamuldu abi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kaç para şu an gitti? <laughs>
Yani 2-2,5 lira gitti kanka.
En kötü.
Eyvah. Sizler için motoru şu an yemiş olduk. Ha tamam, çöp olacaktı ama olsun. Şu an tam çöp oldu.
Olsun ya.
Sök bas bas marşa
Bu saatten sonra...
Feda olsun.
çalışsın. <laughs> Yok lan hayatta dönmez bu dönmez.
Ha bir denesene. Tekrar tekrar taksan atladı sonuçta.
Hayır sakın yapma lan, öyle şey yok.
Yok yok, kontak kapalı.
Kapat.
Kontak kapatacağım. <laughs> İyi, hayırlı olsun. Ben de öyle büyük bir şey bekledim. Ços ços pof patlayacak falan.
Yok be, hiçbir şey yok.
Alan hayırlı olsun.
İyi o zaman hurdacıya hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim?
Aynen.
İyi erisinler. Güzel çivi çıkar bundan.
Yok ya şey, geri dönüşüm yapılan yerin ismi neydi ya?
Presyon.
Geri dönüşüm istasyonu mu?
Hayır lan şey var ya, motorlu bilmem neler. Hani devletin şeyi var ya.
Neyse hayırlı olsun.
Şu an bugün motoru söküyoruz ve hemen boyaya başlıyoruz. Hadi bakalım.
Zımpara.
İşte boyaya başlıyoruz hemen.
En kuvvetli mal sahibi diyorlar sana. Doğru mu?
Aynen, o yüzden burada işte.
Şu ellerin güzelliğine bakar mısınız ya?
Doktor elleri.
Bak bu adam doktor. Doktor olmaya çok yakın. Şu elleri görüyor musunuz bak zımparayla. Karate Kid'i hatırlıyor musunuz? Adam böyle zımpara mımpara boya yaptırıyordu. Sen doktor olmak istiyorsan bu arabanın şu havuzun içini zımparalaman lazım. O zaman doktor kit.
Ettik ama. İnsan vücudunda şu yaptığımıza ne deniliyor?
Abi direkt eks ya, ölüm.
Evet, şu
<laughs>
<laughs> Cinayet deniyor.
an ölüm de hayır. Ne yaparsan hemen bu olur şu an yani. Bak çalış.
Şu kalp krizi gibi bir şey oldu bak.
Adam koşarken ne yapmış gibi düşün.
Şu an ne oldu biliyor musun bak.
Kalp krizi abi. Şah damarı ya.
Ya kalp bak, damarın içinden kolesterol parçaları çıktı. Tam böyle kalbin içine giren toplar damardan şak kapattı orayı. Zıbam. Bitti, yanlış mıyım?
Melih şimdi hep normalde kadavralarla uğraşıyor. İşi gereği vesairesi. Bakalım bu kadavrayı, araba kadavrasını ne kadar sökecek, nasıl yapabilecek hep beraber göreceğiz. Biz bırakıyoruz, her şeyi kendisi sökecek. Belli başlarda yardımcı olacağız. Melih bunu sök diyeceğiz, bakalım söksün kendisine. Bir doktorun arabayı nasıl söktüğünü hep beraber göreceğiz bakalım.
Melih. O zaman şöyle diyoruz. İkinci videoda ben şeyle girerim sonra. Doktordan temiz MK2.
Bu arada buradan bütün doktorlara ve doktor olma yolundaki öğrenci arkadaşlara kolaylıklar diliyoruz. Yaptığınız iş hiç kolay değil. Allah yardımcınız olsun. Hepinizi bekleriz bu garaja.
Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like 'em in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. The zero gravity. They got us a quick change, so we like 'em in phase. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. Born in the darkness, fight for the light. If this ever die, I'ma fight for my life. Keep fighting on, I keep fighting on. We keep moving up, you can't hold us off. So I am up above the clouds. So I can't see the ground. So I ain't coming down. So no,
Motor.
Murat, telefonla fotoğraf çeker misin?
Öyle mi çalışacak?
Bak şarjda hemen kahvecinin yanına.
Sen hayırdır, ne fotoğrafı kardeşim?
Ya yavrum motor söküyorum, anlamıyor musun abi ya?
Bak. Bak orada kamera tuşu olacak. Ona basılı tut.
Kamera tuşu.
Serseriyim diyorum sana, anlamıyor musun he?
Neden inanmıyorsun?
Sen git neşter meşter tut hacı. Bu işleri bize bırak.
Evet, ssworks. Ne yapıyorsunuz bakalım şimdi?
Tesisatı çıkarıyoruz Serhat. İçeriden eski tesisatı da çıkarmaya çalışıyor. Baya kötü, ince, küçük bir noktada. Bunların hepsi gidecek. Hepsi.
Bakalım şu içeriye hemen bir geçiyoruz. Sarmaşıklar ardında bir Serhat Sancaktar. Tesisat yine bildiğimiz gibi değil mi abi?
Leş.
Hem de ne leş. Ben şuradan ne kadar gösterebileceğim bilmiyorum ama Tarzan burada yetişmiş diyorlar abi. Kablolardan atlaya atlaya Tarzan olmuş.
Uzun süre atlayamazsın.
<laughs>
Al bir lastiği, ağır ağır çek.
Aldım.
Ağır ağır çek. Çek çek.
Bunu da aldık. Temiz.
Var mı başka bir şey?
Şu an yok. Şu hemen solda şuradakiler var. Bak şu parmağım şu hizasındaki şeyler var.
Ne var?
Ya şuradan bir kablo gidiyor. Bak, parmağımı görüyor musun?
Bir bakayım.
Bak.
3-5 kablo.
Ha şu.
Aha. O bir de onun yanında bir şey var.
3-5 kablo.
Ne yaptık? Motoru söktük.
Abi sen kamera arkasına geçsene.
Ne geç? Ben de ulan ebe bugün ve ben beni çekecek abi, yapacak bir şey yok. Abi şimdi bugün ben bu motoru söktüm mü tek başıma? Çekip çıkardım mı?
Çıkardın abi.
Değil mi? Yaptım değil mi? <laughs> İlk değerlendirmen ne? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hemen peşindeki işleri söyleyelim.
Abi çok yoruldum.
Gerçekten çok yorulduk. Çok pislik dolu oldu her yer. Dışarıdan baktığında çok pislik yok gibi gözüküyordu ama gerçekten çok pislik çıktı. Yapacak bir şey yok. İlk gün hep böyle olur. Leş olur, pislik olur, iğrenç olur. Her taraf batar, eder.
Normal. 36 senenin kiri oldu.
36 oldu mu lan?
85 model abi.
Oğlum benimki o zaman var ya, ooo. Bittik ya, 40 yaşını geç.
Halimizden de belli, üstümüze de geçti zaten.
En azından motor kolay çıktı. Çok zorlamadı bizi.
Peder der de bindiğin şeylere iyi bakacağım Melih, görüyorsun işte.
Bu saatten sonra iyi bakarsın.
Aynen.
Aynen öyle.
Bindiğin şeylere iyi bak.
Bu arabaya yarın ne yapılacak?
Yarın ne yapacağız? Melih'le baş başa bırakacağız yine. Her seferinde arabanın içine binmesini biliyor. Biraz da buranın içerisine binsin. Temizliğe girecek. İlk önce bir benzinle vesaire diğer temizlik malzemeleriyle bu komple traversi vesaire yağdan kalan pislikleri temizleyecek. Sonra bakacağız güzel oldu. Bu sefer başlayacak zımparaya. Zımparasını vesairesini komple öldürecek boyayı. Arabayı temizleyecek. Kaplayacağız biz arabayı. Astarını açacağız tabii, dükkanı tamamen kaplayacağız. Sonra Melih bir daha zımpara yapacak. Sonra bir daha astar açacağız. Bir daha zımpara. Bir daha astar. Sersemleteceğiz işte arabayı. Verniğini de atıp arabayı bitireceğiz yani şu an. Diğer gün ise arabanın yakıt hattını bitireceğiz. O sırada Melih diğer parçaları temizleyecek arabanın. Şanzımanı da temizleyecek o sırada. Ben yakıt hattını çekerken. Sonrasında ise motor şanzımanı swaplamış olacağız. Koyduktan sonra motorun kulaklarını vesairesini yapacağız. Birkaç gün içinde bayağı işini bitirip egzozuna kadar, yakıt hattına kadar tamamen bitireceğiz. Motor kulaklarına kadar tamamen yapmış olacağız. Arabanın yürüyen aksamına kadar bitirmiş olacağız. Aracın sadece ön tarafı kalacak. Ön tarafını da toplayacağız. Sonrasında tekere indiriyoruz arabayı. Ve bu sefer iç aksamı vesairesi uğraşacağız.
Bu araç için çok acelemiz var. Bu aralar programımız biraz sıkışık. Çok hızlı bir şekilde arabalar çıkıyor. Siz videoları normal standartta görüyorsunuz ama videolar da birikiyor. O yüzden bunu hızlıca çıkarmamız lazım. Peşinden gelecek çok araçlar da var. Aynı şekilde Melih'in de biraz acelesi var. Haftalar, aylarla bunu telaffuz etmiyoruz. Bunu günlerle telaffuz ediyoruz. Varsa şimdi ya şimdi söyleyin ya da sonsuza dek susun.
Yorumları bekliyoruz. Unutmayalım onları.
Herkes abone olduğuna göre.
Var oğlum burada konuşacağım.